Anımı anlatacağım. Biz kuzenlerime önce AVM'ye gittik, orada Playland'e gittik, sonra da Maltepe Park'a gitmeye karar verdik. Biraz oynadıktan sonra büyük olan kuzenim tane park gördü. Biz de tabi oraya gittik ama ergenler kaydırağın üstünde oturup sohbet ediyor. Biz ve kaç kişi bekliyor felene. Sonra polis geldi ve önce çocuklara inmesini söyledi. Tabi inmiyorlar. En sonunda polis yanların çıktı ve onlarla bunu konuştu. Biraz sonra indiler ve abim kaydı ama ben korktuğumdan kaymadım HS HSB. Sonra biz başka parka gittik ama baya sıra vardı. Gittiğimiz an herkes gitti şansımıza. Şöyle bir şeydi. Hem dönüyorsun hem de havaya kalkıp iniyorsun ama tutunarak. Bir de orada iki abla vardı ve biz kuzişlerimizle hemen binmedik. Önce annem, abim ve başka iki abla bindi. Sonra ben, abim, büyük olan kuzenim ve aralarından tane abla bindi. Tabi kuzenim çığlık atıyor. Ben de hem çığlık atıyorum hem de gülüyordum. Abla da bizi çekip gülüyor. Sonra ablalar başka yere gitti, biz de sonra abimle gidip baktık. Ama sevmedik, o yüzden geri o yere gittik. Biraz bindikten sonra kuzenim yine çığlık attı, sonra yere indirdik ama gözü kapalı olduğu için hala çığlık atıyor. Tabi biz de gülüyoruz. Sonra yağmur yağmaya başladı, biz de çatısı olan parklara gittik. Orada bizi çeken ablalar TikTok için horon tepiyordu. Tabi küçük kuzenim durumu hemen arkalarına geçti. Sonra başka yer buldum, oraya gittik. Orası şöyleydi. Bir tane şey var. Ona binip üstten doğru gidiyorsun. Biraz bindikten sonra annemle ben büfe aramaya gittik. Bir tane bulduk ama kapalı olduğu için alamadık. O yüzden gidecektik ama tam giderken bulduk ve hamburger felene yedik. Sonra gittik. Bu arada bunu bugün yaşadım.